Şaka şaka, bayram gününde uyuyorum mu sandınız? Bugün bayram arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte çok eğleneceğiz. O zaman başlayalım mı? Bayram başlasın. Başlasın mı? Başlasın. Arkadaşlar şimdi benim şurada bir kolyem var. Ruj sürdüm biraz. Böyle çok güzel şekilde hazırlandım. Burada dağınıklığa bakmayın. Neyse arkadaşlar, o zaman bayram bayram için hazırlanacağım. Şimdi de teyzem saçımı yapacak. Sonra da o zaman saçım yapılınca görüşürüz. Tatam. Geldim arkadaşlar. Güzelliğe bakın bir dakika. Bakın bu var, bu var gerçekten. Kol <coughs> kolyem var, bilekliğim var. Ve gerçekten çok güzel oldu saçım diye düşünüyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle oldu. Gerçekten o zaman limon. Limonun yanına gidelim mi? Limonla da bayramlaşın siz. Limon tanıyanlar varsa benim kuşum. <laughs> O zaman limonun yanında görüşürüz. Tata. İşte bu bir limon. Değil mi anneciğim? Ne yapıyorsun sen orada? Şapşilim. Ama ne yapıyorsun? Biraz önce elimi ısırdı. Çok tatlıydı. Değil mi? Oy. Ya ne? Ne? Ne istiyorsun? Bakalım şimdi. <laughs> Yiyecek mi? Tamam. Ya ayağını koymuş bir de. Ama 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 ama. Yine bu benim üstümü de iyi aslında ama kolum uzun kollu olmadığı için yiyemiyor şu an. Tatlı. Bakın burayı da kemirdi, bitirdi. Aşkım, sen benim bayramımı kutladın mı? Ne bakıyorsun boş boş? Ne bakıyorsun boş boş? Ne bakıyorsun? Bana bir bak. Sen benim bayramımı kutladın mı? Ben buna mani vermedim çünkü benim bayramımı kutlamadı. Limon aşkım, yedirsin. Bayramın kutlu olsun. Thank you benim limonum. Ay tatlı. Çok ısırgandır kendisi. Değil mi? Anlat biraz kendini. Hemen nasıl koşar? Bakın bakın şimdi. Ferdi hemen nasıl koşarmış benim bebeğim. Bakın. Nasıl koşarmış benim Ferdi kızım. O bu arada kız arkadaşlar. Ama ne çok tatlı gözüküyor. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun bakayım? Oy ne kadar tatlısın. Bakın şimdi. Elini nasıl ısırmaya gidecek?
Ama bugün gitmedi. Bayram mı? Gitti. Şöyle kaldırmaya çalıştığımda gidiyor. Bakın nasıl şimdi. Tatlım. Sen beni ısırmayı seviyor mu? Peki. O zaman arkadaşlar bayramda bir şaka olmaz olur mu? Anneme bir yapacağım, korkutacağım. Ama bilgisayarı gizli bir yere yerleştirmem lazım. Hemen yerleştireyim. Merhaba.
Annem ya çok yakıştı maşallah benim yavruma. Çok güzel oldu maşallah kızım benim. Annesinin kuzusu.
Anne.
Anne.
Ben bir, ben birazdan geliyorum, tamam mı?
Ne için kuzum?
Ben birazdan geliyorum işte.
Hı. Nereye gidiyorsun ki geliyorsun geri?
Birazdan geliyorum.
Tamam. Tamam bebeğim. Annesinin kuzusu.
Anne.
Kuzusu da kuzusu.
Anne.
Hı.
Bir şey diyeceğim.
Söyle yavrum.
Sen beni seviyor musun?
Çok seviyorum.
Ben daha çok.
Kurban olurum. Ay pardon hayatım.
<laughs> Korktun mu?
Sorry.
Bayramda şaka yapayım dedim.
Ay Deniz şakacı mısın?
<laughs> Arkadaşlar bu da başarılı.
Çok şakacıdır arkadaşlar.
Başarılı.
Arkadaşlar çok şakacıdır benim bebeğim. Acayip şakacıdır.
O zaman bugün şimdi dans edelim. O kadar da hadi bayram. Arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Limon. Ya aşkım biraz hareketli ol. Geldim. O zaman şimdi parkuru tamamlayalım. Parkura geçelim. Ve hemen şuradan başlıyorum. Değil mi? Gidelim şuradan. Hadi o zaman parkur başlayıp şöyle sizin yanınıza zıplayıp sonra buradan geri gelip buraya dokunacağım. Hadi baş. Anladım bir anladım bu bir anladım başlayalım. Çok güzel. Arkadaşlar o zaman kendime parkur hazırlayalım. Hadi hazırlayıp geliyorum. Ta ta ta. Arkadaşlar hazırladım. Şimdi göreceksiniz. Belki de uzaklaştırmam sizin gerekirse.
Hemen, hemen şuradan başlıyorum değil mi? Şuradan. O zaman hadi. Şöyle bir tane önüme yastık aldım bu arada. O zaman başladım. Ay çok zor. Ay, bakayım. Arkadaşlar ben koşsam bundan yorucu. Gittim. Gittim ama artık limon da kaşınıyor. Bugün banyo yaptım ama kaşınıyor. Allah'ım. Ay. Oh. Allah. Allah sen büyük. Squishy. Arkadaşlar su squishy, squishy bölümünü izleyen var mı? Squishy de squishy de etmişti orada. Çiçeğim, çiçeğimiz yoktur. Çileğimiz. Çünkü o buradaydı. Hop. Limon sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Çok tatlı. <laughs> O zaman arkadaşlar bayram. Bayramımız çok eğlenceli geçiyor ama şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Kimse görmeyecek. Ben şimdi yukarı çıkacağım. Ve hadi söylemeyeyim o zaman. Yukarı çıkalım mı? Çıkalım. Çıkalım. Tamam, geldim. Arkadaşlar burada teyzem bana para vermedi. Benim vermedi. Ben ona şimdi hesabını sorarım. Paramı almaya gideceğim. O zaman alınca görüşürüz. Ve arkadaşlar çok mutluyum. Teyzem bana para değil bir telefon hediye etti. Gerçekten bunu bana bir telefon hediye etti. Şuna bakın. Burada not yazıyor ama English. Şarjı da yüzde yüz. Desem de inanmayın, bu bir not defteri. Arkadaşlar teyzem süpürge yaptığı için sen video çekmiyor musun diyor. Sonra da parayı bir dur diyor. Neyse biz şimdi bayram kıyafetlerimizle kinetik kum oynayalım. Şöyle.
Hadi. Kinetik kum. Çok güzeller. Çok güzel. Oo. Bir de bir şey yapalım. Bunların hepsi birden yuvarlığa dönüşsün mü? O zaman da dönüşsün. Hepsi yuvarlak olsun. Artık kıyafetim mahvoldu ama şu şekilde biraz silkelersem müthiş olacak. Şimdi burada yuvarlaklarım şu ikisi mega, şu üçü mini. Megalar mini. İlk minileri yapalım mı? Şöyle bir de ben bir şey yapacağım daha sonra. Hadi bakalım. Ben buna bayılıyorum. Slime gibi böyle açılıyorlar. Şimdi gelin şunu, şunu yapalım mı? Şunu yapalım hadi. Ay çok güzel. Şimdi bir tane mini mi yapalım, mega mı yapalım? Bir tane de mega yapalım hadi. Yoksa şey minileri mi bitirip mega yapalım veya mega. Oh, oh mega çok güzel. Şimdi bir tane mini yapalım. Şöyle. Evet, şu, şu son şöyle yapalım mı bunu? Bunu gerçekten şu yuvarlak yapacağım ama o yüzden şıklatmam lazım. Evet arkadaşlar hepsini birleştirdim ve bu hale dönüştü. Hemen yapalım. Bakın çok büyük. Şaka şaka burada çok büyük dev bir topumuz var. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi bunu yapacağız. Aman Allah'ım. Evet arkadaşlar bitirdim. Ve kinetik kumarın ellerini yıkadım. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Şu manzaraya bakar mısınız? Gerçekten çok güzel ve bizim bahçemizde dutlar falan var. Gerçekten acayip güzel. Ama neyse. Şimdi o zaman kapatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Berilin İpek Dünyası ailesi. Hoşçakalın. Kaps. Nereye gittiniz? Burada kalın. Şimdi gidebilirsiniz. Abone olup like atın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Yaptım.